Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yok olan uygulamalar, Play Store'da yok olan uygulamaları nasıl yükleyebiliriz, onu göstereceğim arkadaşlar. Yani arkadaşlar şuraya gelin, tamam. Sonra buradan şey, nereye arkadaşlar, şuradan uygulamaları göstereyim. Arkadaşlar, şuraya tıklayın, tamam mı? Buraya tıkladım. Sonra bakın şurada kitaplık yazısı var. Kitaplık yazısı var. Arkadaşlar buraya tıklayın. Ve bakın görmüş olduğunuz gibi sildiğim uygulamalar. Oradan da yükleyebilirsiniz ama buradan da yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi ben bayağı yüklemişim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bunlar da işte açılmayanlar da var arkadaşlar. O yüzden bayağı bir o kadar çok. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kadar. Seninle başa geleyim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bunlar kaldırırsa da ama kaldırmadılar ama arkadaşlar kaldırırsalar bile arkadaşlar şuradaki bakın uygulama ve oyunlarından şuradaki kitaplıktan yükleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.